Noterden ihtar mı çekeceğim? Yüz yüze mi konuşacağım? Mahkemeye mi gideceğim? Ne yapmam lazım? Özel X üniversitesine, özel X lisesine nasıl bir yol izlemem lazım?
Şimdi tabii burada hukuk kuralları kişilerin somut zararları doğduktan ve hesaplanabilir hale geldikten sonra işlemeye başlar. Neticede bu afetin ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Bu salgının ne kadar devam edeceğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Belki Haziran sonuna kadar mı sürecek ya da Mayıs başında.
Üniversiteler full kapatıldı şimdi, salgınlık bir şeyde yani ya salgın yarın da bitse üniversiteleri şey yaptılar, kapatıyorlar.
Evet. Evet. Genel anlamıyla ifade edersek bütün tüketici sözleşmeleri yönünden, özellikle özel okullar ve üniversiteler yönünden zararın hesaplanabilir olmasını önemsiyoruz. Burada çünkü denkleştirici adalet de buna göre işleyecektir. Bakın hukuk sadece maddi olgulardan, yasadaki kanun maddelerinden ifade etmez. Ayrıca psikolojik unsurlar, yani burada toplum algısı, toplumun bundan ne şekilde etkilendiği, zararın boyutu önem arz edecektir. Yani biz burada bir aylık bir zarardan bahsediyorsak mahkeme farklı değerlendirebilir ama 6 aya varan bir hizmet kesintisinden bahsediyorsak farklı bir değerlendirme söz konusu.
Yani önce zarar